Hepinize merhabalar arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar elektrik direklerinde gördüğümüz renkli toplardan bahsedeceğiz. Hepiniz değişik anlayabilirsiniz, normal. Ama anlatacağım, sonra hepiniz nasıl bir şey olduğunu sonradan anlayacaksınız. Anlatmaya başlamadan önce sizlerle beraber olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim, aboneleri yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bizi buyuz işte. Aboneleri yapıştırın, daha da fazlası gelsin. En fazla 700 beğeni ve abone de 1000 abone olsun arkadaşlar. 1000 aboneye tamamlayın. Sizin için Türkiye'de en yüksek dağa çıkacağım arkadaşlar. Söz veriyorum. Her neyse. Elektrik tellerinde arkadaşlar, daha doğrusu direkt elektrik tellerinden bahsetmeyeyim. Yüksek gerilim hattı ile alçak gerilim hattı dediğimiz iki takım haline ayrılan elektrik hatları vardır. Bildiğimiz üzere arkadaşlar yüksek gerilim elektrik direği, alçak gerilim elektrik direği. Yüksek gerilim daha farklı bir şey arkadaşlar. Bahsedeyim hemen. Arkadaşlar yüksek gerilim daha çok paralı otobanda gözükmektedir. Yüksek gerilim elektrik direkleri. Mesela şöyle maketini göstereyim. Bu. Bu arkadaşlar. Buna biz yüksek gerilim maket elektrik direği adını veriyoruz. Neden yüksek gerilim dedim ona? Çünkü yüksek gerilim arkadaşlar. Ve yüksek gerilim ayrıca elektrik taşımakla kalmaz ve telefon hattı da taşır arkadaşlar. Ama alçak gerilim ise sadece sokaklarda, mahallelerde ufak tefek elektrik taşıyan bir nasıl diyeyim şey zannetmeyin. Böyle abuzittin bir şey zannetmeyin. Onda da bazı detaylar var. Beton elektrik direklerini görüyorsunuz yani alçak gerilim sokaklarda gördüğümüz alçak gerilim hattıdır. O beton elektrik direklerini görüyorsunuz yani arkadaşlar. Onlara nasıl gerçek sırrı merkez kaç kuvveti. Arkadaşlar öncelikle çelik iskelet oluşturuluyor fabrikalarda. Kaynak vurularak demire kaynak vuruyorlar. Sonra bu demir iskeleti yerine oturtuyorlar. Bir tane kalıbın içine koyuyorlar. Beton yayıyorlar sonra o kalıbın içine. Düşünebiliyor musunuz ya? Teknoloji o kadar ilerlemiş ki. Ya adamlar beton elektrik direği üretiyor ya.
Demir elektrik direğine gerek kalmadı diyor yani adamlar. Mühendisler yani çok geliştirdi teknolojiyi arkadaşlar. Alçak gerilimde de tabii ki bazı detaylar var. Mesela alçak gerilim trafosu da var. Sokaklarda gördüğümüz direkler alçak gerilim elektrik direğidir. Aynı zamanda televizyon uydusu taşımaktadır onlar sadece. Bir de elektrik taşımaktadır. Aynı yüksek gerilim hattındaki gibi. He, alçak gerilim hattı ama arkadaşlar böyle beton elektrik direği Allah korusun bir tane tırın girmesiyle devrilirse yani tamam parçalanır da demir iskelet onu korur sapasağlam. Demir, betonun içinde demir de vardır. Sonuçta yani onu biliyor musunuz bilmiyorum da ama demir de vardır mutlaka arkadaşlar betonun içinde. Bunu unutmayın. Asıl sokaktaki beton elektrik direklerinin sırrı da bu arkadaşlar. Yani insanların güvenliğini sağlamak için böyle bir şey yapmış elektrik mühendisleri arkadaşlar. Yüksek gerilim hattında da gördüğümüz bu. Bir tane kabloda iki halat var mesela, bakın kalemle göstereyim size. 2 dakika bekleteceğim. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Çok özür dilerim, kusura bakmayın arkadaşlar. Yuvarlak için alacağım bakın. Bakın gördünüz mü şu? Yuvarlak için aldım. Aynı zamanda burası da bir kabloda iki tane halat yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bunların sırrını ben de bilmiyorum daha doğrusu. Öğrenir öğrenmez karşınızda olacağım arkadaşlar. Eğer daha çok istiyorsanız takipçim olup kanalıma göz atın. Like'ları da yapıştırın. Görüşürüz. He, bu arada arkadaşlar küçük bir duyuru yapmak isterim. Kardeşimin de YouTube kanalı var. Burhan Efe Kurt adı. Böyle gri ceketli bir resim çıkacak. Bir tane ilk çıkan resim. Veyahut da ikinci çıkan resim. Ben anlamadım diyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. He, bu arada anlattığım konu hakkında. Bu konu hakkında arkadaşlar eğer bir yerde takıldıysanız yorum kısmına mutlaka yazın. Hep beraber kalırız inşallah. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Like'ları yapıştırın, aboneleri de.